Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video atamıyordum. Doğrusu çekecek içerik bulamıyordum. Koronadan dolayı Türkiye'ye geldim. Bir önceki videomda da bakabilirsiniz. Şu anda kendi köyümdeyim. Size köyümü gezdireceğim. Ufak bir vlog çekmek istedim. Hadi hep beraber izleyelim. Aynen, bu kavak bayağı var ya. Zaten ben çocukken falan bunun altında çok oyun oynardık yani.
Ben kendimi bildim bileli var bu.
<laughs> Buralar eskiden komple topraktı. Burada çok oyun oynamadım yani. Burada çeşmemiz var. Diğeri eski çeşme. Genellikle buradan çıkan su da bahçelere, tarlalara, bahçelere sulama sistemi oluşturulmuş. Yerin altından bahçelere dağılımı gerçekleşiyor. Burada da gölet var ufak. Havuz doğrusu, gölet demeyelim de. Şimdi Yunan'a gireceğiz. Size orayı göstereyim. Eskiden burada kazanlar falan vardı değil mi?
Evet, oralara kazan koyuyorlardı. Bu taşlarda altına renkli çamaşırlar, üstüne beyaz.
Bunlara.
Evet. Tokaçla yıkıyorduk. Oradan kazanlardan da su alıyorduk.
Yani önceden ben burada yemek falan pişirdiğini hatırlıyorum çocukken anne de.
Mevlütlerden yemek yapıyorlardı.
Yani baca sistemi var normal.
Üç tane böyle çamaşır taşı var boydan.
Zaten bu taş
Bir tane de burada vardı. Burada gitmiş. Buradakini almışlar, yok etmişler. Ama buradaki taş çok güzel bir taştı.
doğru.
Acaba değerli mi de aldılar? Bu büyük taş, çamaşır taşı oraya koydular.
Şeyi de göster. Çamaşır yıkanan yeri.
Burada orada yıkayıp burada duruluyorduk çamaşırlarımızı. Burada bir ağaç asılıydı oradan öyle. Sonra alıp gidiyorduk.
Bir su içeyim anne.
Burada da bir taş.
Ay, ay.
Kalabalık olduğu zaman kimi burada da yıkıyorlardı.
Anne su güzel ya.
O su kireçli su. Dışarıdaki su daha güzel. Taşlar düşüren su.
Bu yıllar akan su yani.
Siz burada çok oynuyordunuz. Bacaklarınızı sıvayıp suya giriyordunuz.
Ben burada şey yaptığımı hatırlıyorum ya, çocukken yüzdüğümü hatırlıyorum. İçine girip uzandığımı hatırlıyorum serinlemek için.
Evet.
Zaten burada suya girmeyen yoktur yani.
Evet, şurada bir direk vardı. O direği de almışlar. Eskiden tahta direk.
Aynen hatırlıyorum aslında.
Evet.
Güzel yani. Bir de şu anda yine yorgan vesaire yıkarken kullandıkları yer yani. Hala kullanımda yani. Şu anda yemek falan yapmadıklarına göre halı falan yıkayabiliyor.
Halı yıkıyorlar.
Zaten şurada şeyler var, gördüm. Yün yıkamış sermişler. Hala etkin yani.
Evet arkadaşlar.
Köyümüzün birçok yerinde böyle tarihi eser taşlar var. Şimdi şöyle bir ıslatayım, belli olur.
Şurada şey var, kapı. Eskinin kapı çalma demirleri var ya. Ondan var. Döksen anne şuraya. Burada da sanki bir koyun keçi derisi gibi bir şey var. Burada da böyle harita var ama. Şuraya dök anne. Bitti mi? Burada sanki böyle bir kaşık resmi var. Şöyle göstereyim. Yan taraflarında da süsleme var yani. Önceden çok vardı ama şu anda tek ben bunu görebiliyorum şu an burada.
Bura ne ki?
Başka yer. Sanki şey.
Resim gibi bak, göz, burun.
Bu göz burun mu?
Şurada ok işareti var.
Ben keçi derisine benzettim ama.
Değil, ok işareti var bak orada da. Gördün mü? Ok işareti var.
Şöyle kamerayı biraz netleştireyim. Evet. Göz falan var. Burada sanki kapı çalmak için tokmak.
Evet.
Burada da kaşık var. Şöyle. Burada sanki bir harita var. Yani labirent gibi bir şey var. Çizilmiş. Yanları falan şey. Şöyle göstereyim, süslemeli. Diğer tarafı tabii taş kırılmış. Yani hangi medeniyete ait olduğunu araştırmam lazım. Şöyle bir net bir şey yapayım.